Herkese selamlar. Bugün sizlere küçük bir Trailblaze seviyesi atlama rehberi hazırladım. Trailblaze XP'lerini nereden elde edebileceğinizi kısa kısa anlatacağım. Aralarda da bazı bilgiler vermeyi planlıyorum. İşte bir nokta yamasındaki hikaye görevlerinin nerede bittiği, elinizdeki fuel'ların ne zaman ve ne gibi durumlarda kullanmanız gerektiğini gibi gibi şeylere değineceğim. Lafı çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde isterseniz videoya geçelim. Öncelikle bu bilgiyi herkesten duyduğunuzda yemin edebileceğim fakat kanıtlayamayacağım o bilgiyle başlamak istiyorum. Evet, o bilgi enerjinizi harcayın olacak. Olur da enerjinizi harcayacak zamanınız yoksa da bu enerjileri F4 kısmındaki Survival Index kısmına gelerek sağ yukarıdaki token'a çevirebilirsiniz. Unutmayın ki bu tokenlar sadece Simulated Universe kısmında kullanıldığından dolayı başka yerde harcayamazsınız. Bu token'ın da tek olayı sadece 8 adet stoklanabilir olması ve Simulated Universe'de de kullanılabilir durumda olması. Yani kısacası bu Genshin'deki işte depolanabilir rezin gibi düşünebilirsiniz. Diğer bir seviye kasma taktiğimiz ise günlük görevler. Günlük görevleri J'deki yeşil görev ile kesinlikle karıştırmayın. Bu J'deki yeşil görevin olayı çok daha farklı. Asıl günlük görevinizdeki ödülleri alabilmek için yaptığınız mini bir günlük görev gibi düşünebilirsiniz. Yine F4'teki kitabımızdan ortadaki Daily Training kısmına geliyoruz. Burada bize verilen aşırı kolay günlük görevleri yapmamız gerekiyor. Görevlerden belirli activity puanları kazanıyorsunuz ve bu günlük 500 activity puanına ulaştıktan sonra da tüm günlük ödülleri toplayabiliyorsunuz. Günlük görevler her gün saat sabah 6'da yenileniyor. Buradan Trailblaze XP'si kasmanızın yanı sıra da Warp atabilmek için Stellar Jade de elde edebiliyorsunuz. Görevlerden devam edecek olursak da main story görevlerinden de kısaca anlatayım. Bu görevleri siz belirli Trailblaze seviyelerine ulaştıktan sonra açabiliyorsunuz. Bu seviyelerde neler? 14, 18, 24, 29 ve en sonda 34 Trailblaze seviyesine ulaştığınızda bu görevlerin her biri J kısmına ekleniyor. Şu anda 1.0 yamasında 34 olduktan sonra gelen görevin daha ilerisi maalesef bulunmuyor. Yani 34 görevini yaptıktan sonra artık sadece diğer yöntemler ile beraber seviye atlamaya çalışıyorsunuz. Yine farklı bir görev sistemini de anlatmam gerekirse oyunda bazı side görevler bulunuyor ve siz bunları genellikle Trailblaze seviyenize göre veya etraftaki bazı NPC'ler ile diyalog kurdukça alabiliyorsunuz. Bu görevler de size yine belirli miktarda Trailblaze XP'si kazandıracağından dolayı bunları da yaparak seviye atlayabiliyorsunuz. Peki şimdi birazcık akıl karışabilir belki. Hani etraftaki NPC'ler ile diyalog kurdukçadan kastım ne oluyor? Haritaya bastıktan sonra yapmanız gereken tek şey olduğunuz map'i öncelikle bir inceleyin. İşte bütün haritalara tek tek bakarak mavi bir ünlem var mı diye kontrol edin. Eğer ki yoksa da enerjinizin altındaki Star Rail map'e tıklayarak diğer dünyaları kontrol edin. Tabii ki şu an benim bir tane görevim olduğu için mavi işaret gözüküyor ama bununla karıştırmayın siz. Mesela böyle map'leri gezdiniz, gezdiniz, gezdiniz ve haritada atıyorum bu şekilde mavi bir seçenek çıkacak. Bu seçeneği gördüğünüzde de diyorsunuz ki tamam, benim burada görevim var, ben buraya gideyim bir görevimi alayım. Son olarak da arkadaşlık görevlerini anlattıktan sonra da görevlerle işimiz bitiyor. Arkadaşlık görevlerinin olayı oynanabilir olan karakterlerin hikayelerini ilerlettiğimiz görevler oluyor. Yine bu görev türü de diğer görevler gibi size Trailblaze XP'si kazandırıyor. Seviye atlayabilmek için yapabileceğiniz bir diğer yöntem ise Fuel Veya Stellar Jade harcamak. Sağ yukarıdaki enerji barınıza tıkladığınızda önünüze çıkan ekranda eğer ki sizde varsa kullandığınızda 60 enerji yenileyen fuel'larınızı kullanarak enerji yenileyebilirsiniz. Tabii ki unutmadan da söyleyeyim, bunların hepsini bir anda kullanmanızın bazı dezavantajları olmakla birlikte avantajları da bulunuyor. Dezavantajlarından kastım şu. Siz 40 Trailblaze seviyesine ulaştıktan sonra aynı Genshin'de olduğu gibi Legendary yani turuncu renkteki relikleri alabilme hakkına sahip oluyorsunuz. Ve eğer ki elinizde belirli bir miktarda fuel varsa 40 olduktan sonra bunları bir anda kullanıp daha fazla ödül kazanabiliyorsunuz. Ve eğer ki 40 olmadan önce de bu fuel'ları kullandıysanız günlük enerji bekleyerek Legendary Relic toplamanız gerekecek. Benim kullandığıma bakmayın, ben video, içerik vesaire üretmek için kullandım. Hani hızlı bir şekilde ilerleyeyim, elimden geldiğince biraz daha şeyler görerek size aktarmaya çalışayım diye kullandım. Bu yüzden benim yaptığım hatayı düşmeyin ama şimdi anlatacağım kısımda bir tık kullanmanız önemli. Dedim ya hani avantaj da sağlıyor. Bu avantajdan kastım da şu. Şimdi bildiğiniz üzere Simulated Universe diye bir yerimiz var bizim. Eğer ki ne olduğunu bilmiyorsanız açıklamalar kısmında zaten bıraktığım linkten önceki videoma giderek Simulated Universe sistemi nedir? O videoda anlattım, onu izleyebilirsiniz. Bu sistemde şöyle bir şey var. Ödüller siz dünya seviyenizi yükselttikçe artıyor. Bu yüzden de Simulated Universe'ün ödüllerini yenilenmeden önce arttırmak istiyorsanız dünya seviyenizi yükseltmeniz gerekiyor. Bunu da elinizdeki fuel'larla beraber minik minik böyle kendinizi destekleyecek şekilde kullanarak 30'a çıkmaya çalışıyorsunuz. Bu sayede de Simulated Universe ödülleri yükseliyor ve siz de o hafta daha çok daha iyi ödüller toplayabiliyorsunuz. Bunun haricinde de Stellar Jade harcayarak warp atma hakkınızdan kısabilirsiniz ve yine günlük limitli olarak alabildiğiniz Stellar Jade ile enerji doldurma haklarınızı Fuel'in yanındaki seçeneğe basarak kullanabilirsiniz. Küçük bir ekleme de yapmam gerekirse Fuel'ları da Battle Pass'lerden, promo kodlardan veya Trailblaze seviyesini atlatma ödüllerinden elde edebiliyorsunuz. Simulated Universe konusundan biraz daha bahsetmem gerekirse de yine dediğim üzere kanalda bir rehberi bulunuyor. Bu kısımda size burada dünya adı verilen zorlukları tamamlayarak ilk kez tamamlama bonuslarını buradan alıyorsunuz ve bu tamamlama bonusları da gayet iyi XP'ler size sağlıyor. Bunun haricinde dünya 3'ten itibaren başlayarak içeride enerji veya söylediğim tokenlarla birlikte ödül kutularını açabiliyorsunuz ve içinden de eşyalarla birlikte tabii ki XP'de, Trailblaze XP'si de elde edebiliyorsunuz. Biraz daha basit şeylere gelecek olursak da haritadaki sandıkları açabilir veya yine haritada bulunan bulmacaları çözebilirsiniz. Çok fazla olmasa da bunlar da XP'dir diyerekten bunu da eklemek istedim. Son olarak yine F4'te bulunan kitabımızdaki en başta olan Operation Briefing sekmesinden part görevlerini tamamlayabilir ve Trailblaze XP'si ile birlikte çeşitli ödüller de elde edebilirsiniz. Unutmadan söyleyeyim, şu anda bir nokta yamasında bulunan içeriklerimiz bu kadar. Yani ileride illaki ekstra şeyler gelecek ve daha fazla Trailblaze seviyesi kasma yolları da olacak. Olur da sonradan bu videoyu izlerseniz, yani yıllar sonra, aylar sonra yeni patchler geldikten sonra haberiniz olsun. Burada eklemediğim tonla şey olabilir.
Ama içiniz rahat olsun, zaten bu yeniliklerin her birini ileriki videolarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.